Herkese merhabalar arkadaşlar. 16 Aralık Şanlıurfa yarış programı tahmin videosuyla Perşembe günü yarışlarıyla sizlerle birlikteyiz. İlk koşu maiden koşu olacak. 2 yaşlı İngilizler 1300 metre kum pistte koşacaklar. 7 koşulu programın ilk yarışı bu. Arkadaşlar burada kuvvetli isimler var. 3 safkan özellikle ön plana çıkıyor. Altılıda olmaması bizim için bir avantaj diyebiliriz. 1 numaralı Cosmic Gold ve 2 numaralı Freedom Warrior ilk etapta ön planında gördüğümüz safkanlar. Bunlar baktığımızda hep tabela yapmış isimler. Gördüğünüz üzere üçüncülükler, ikinciliklerle dolu. 1 numara ve 2 numarada yine son yarışlarında hep ikinci gelmiş bir safkan. Bir de arkadaşlar 5 numaralı safkan gördüğünüz üzere son yarışlarda ikinciliği ve beşinciliği var. Miran Bey burada üçüncü tercih olarak düşünülebilir. Ben 7'li plase için açıkçası 1 ve 2'yi yazdığımızda çok rahat rahat yeteceğini düşünüyorum. Hatta bu iki safkandan bir tanesini yazmak da yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde geçiyorum arkadaşlar ikinci koşuya. 12 safkanın start alacağı handikap 14 dişi 3 yaş İngilizler 1400 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada son yarışında bir hafta evvel ikinci gelen Ferit Yardımcı'nın da bineceği Sulinan bizim de daha evvelden önerdiğimiz safkanlardan birisidir. Kimi zaman yarışlarında önerdik bu ismi gruba göre. 6 numaralı Sulinan burada kesinlikle çok önemli bir öneri konumundadır. Ben açıkçası böyle aşırı bir rakip görmüyorum ama yani bu safkan çok da büyük bir tek olmadığı için, çok güven veren bir tek olmadığı için yanına at yazmak isteyenler adına arkadaşlar burada 8 numaralı Datçalı Kız veya 1 numaralı Gelinim İdil'de düşünülebilir. Nitekim ikisini de gördüğünüz üzere burada tabelaları olduğunu ikincilik, üçüncülük şeklinde görüyorsunuz. Bu sebeple arkadaşlar burada bu safkanları da tercih etmek isteyenler için yazılabilir. 6 numara diyoruz. Arkasını isteyenler için 1 veya 8 diyorum. En fazla 2 atla burayı geçeriz diye düşünüyorum. Gelelim 3. koşuya. 12 safkan start alacak arkadaşlar. Handikap 15, 3 yukarı İngilizler 1900 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada son yarışlarında ikisini birden kazanmış. 10 gün evvel en son koşmuş. 61 kiloda Gözde oğlum. Ya çok net bir isim burada. Çünkü iki yarıştır kazanan bir safkan. Yani bu ismi yazmayacağız burada, kimi yazacağız değil mi? Yani eminim ki hepiniz buna yakın bir şeyler düşünüyorsunuzdur. Çünkü burada bu safkan yani çok baktığımızda iki yarıştır galip geliyor. Yani arkadaşlar bu ismi yazmak zorundayız. Gerçekten bir durumu kötüdür. Yarış günü kötü olur. Yarış esnasında bir şey olur. Onu bilemeyiz. Ama burada arkadaşlar bence bir numara tek gibi duruyor. Ya bir numara burada tek atılır diye düşünüyorum. Yine burada tek atmak istemeyenler olursa hani bu atın şu anda kilosu belki fazla diyebilirsiniz. Gerçi çok fazla hani şey bir kilo yok öyle nasıl desem çok fazla düşük bir kilo yok hani rakiplerinde. 60 kiloda Ferit Yardımcı'nın bineceği 5 numaralı 100 atlı var arkadaşlar burada. Son yarışında 7. geldi. Ondan evvel 4 dördüncülük bir üçüncülük elde etmiş bir safkan.
Yine bir sürpriz önerisi olarak bir safkan söyleyeceksek arkadaşlar, ben burada 6 numaralı Pamela'yı söyleyebilirim. 10 numaralı Faroa Boy yine bir sürpriz ihtimali olan bir safkan olabilir. Son yarışını kötü koştu ama daha evvelki yarışlarında tabelaları da vardı. Yani burada tabii bu çok uçuk bir ihtimal arkadaşlar. Çok uçuk bir ihtimal. Yani şu anda size söylediğim burada özellikle 6 numaralı Pamela birazcık daha hani sürpriz ihtimali yakın gözüküyor. Faroa Boy biraz daha uzak bir ihtimali var yani. Baktığımızda diğer safkanlarda açıkçası çok da fazla değinecek bir isim olduğunu düşünmüyorum. Burada son yarışında ikinci gelen 7 numaralı Latest Novel var bir de mesela. İsteyenler için yine bir ihtimal olabilir. Diğer safkanlarda arkadaşlar çok fazla bir şey yok dediğim gibi. Baktık tekrar tekrar kontrol ettik. 1 numaralı Gözde Oğlum bence tektir burada. Yanına istediğiniz herhangi bir atı yazabilirsiniz. Diğerlerini gördüğünüz üzere bir şeyi yaptık yani. İncelemesini yaptık diğer safkanların genel anlamda. Bu yüzden ben burada bir tek diyorum. İsteyenler yanına başka at yazabilirler. Dördüncü koşu 10 safkan var arkadaşlar. Burada start alacak olan handikap 15 dişi 4 yaş Araplar 1700 kum. Arkadaşlar şimdi burada benim açıkçası formda gördüğüm iki safkan var. Bu iki safkanı önereceğim. Bir de üçüncü bir ihtimalden daha bahsedeceğim sizlere. Hemen geliyorum arkadaşlar. Burada 6 numaralı Nadide Gül, 2 numaralı Çeke Çeke. Bu ikisi kesinlikle düşünüyorum. Ve 3 numaralı Cinderella. Üçüncü ihtimal olarak düşündüğüm safkan. Nedenini hemen açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle ki baktığımızda 2 numara son yarış 3. Daha evvel bir 9.luk var ama ondan önce de 2 yarış galibiyet serisi var gördüğünüz üzere. Safkan yüksek bir handikap puanına da sahip. Bu mesafelerde de iyi gidebiliyor. Yani açıkçası tabii bu pistte elde edilmiş bir verisi yok ama hani sorun yaşayacağını zannetmiyorum açıkçası bu safkanın arkadaşlar. 3 numara son yarışı 6. gelmiş ama daha evvelki yarışını kazanmış bir safkan. O yüzden onu birazcık düşündüm. Acaba mı? Hani son yarışı 6. bir de 11 gün evvel yakın bir zamanda 6. olduğu için. Öte yandan 6 numaralı safkan da düşük bir handikap puanı var. Biraz daha cazip bir isim. Eğer gelirse güzel bir ganyanla gelebilir. Bu sebepten ötürü. Baktığımızda son yarışı 14 gün evvel ikincilik elde edilmiş. Yani iyi bir dinlenme ve idman süreci geçirmiştir safkan. Buna kesinlikle emin olabiliriz. Bu sebeple de burada bu safkanda yazılması gerekiyor diye düşündüm. Bundan dolayı da önceliğimi 2 ve 6'ya verdim. Aynı antrenörde yetişmiş olan safkanlar zaten şu anda 3 numaralı safkanda burada ikinci bir ihtimal olarak isteyenler yazabilirler. 2, 6 yanlarına 3 numara isteyenler için bir ihtimal olabilir diyorum burada arkadaşlar. 5. koşuya geçiyorum.
8 safkan var. Handikap 13, 2 yaşlı İngilizler 1700 kum. Arkadaşlar şimdi handikap 13 düzeyi malumunuz ki yani bir şart 2 en fazla şart 3 havasında koşulan bir seviyedir. Pek de fazla handikap 13 yarışına zaten denk gelmeyiz. Hele hele yani özellikle bu batı illerinde falan pek koşulan bir tür değil yani zaten. Genelde handikap 14 ile başlar handikap yarışları ama burada şu anda bir handikap 13 seviyesindeyiz. O yüzden bizim bakacağımız temel şey bir safkanın yakın zamanda nedenli çok tabela yaptığı, nedenli yarış kazandığı ve handikap puanı. Handikap puanına bakıyoruz. Hepsi yakın. Tamam. Birinci aşama geçti. Buna yapacak bir şeyimiz yok. Yakın performanslara bakıyoruz. 14 gün evvel yarış kazanılmış. 23 gün evvel 3. olunmuş ve bir önceki yarışı 1. gelinmiş. Mesela şimdi bunlar önemli veriler. Öte yandan mesela buradaki safkan bir hafta evvel 6. olmuş. Ondan önce yarış kazanmış. Yani kazanmış ama 6.lık da var. O yüzden bu ne demek? Bu safkana biraz daha mesafeli yaklaşmalıyız. Ama mesela 14 gün evvel yarış kazanmış ve hep tabelalarla gelen bir safkan. Veya bir hafta evvel 3. olmuş, daha önceki yarışını kazanmış bir safkan. Burası tehlikeli bir koşu. Burada mümkün olduğunca at yazmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben burada açıkçası mesela daha evvelden önerdiğim bu safkan 6 numaralı Kartepe Güzeli kesinlikle burada da yazın derim. Yani bu safkan son yarışında kazanmış bir isim. Yanında da 1 numaralı Şahin Pençesi kesinlikle yazılsın derim. 1 ve 6'yı yazdınız. Bunlar garanti. Burada olmazsa olmaz. Yani en fazla yazacağımız koşu burası gibi gözüküyor şu anda. Neden diyecekseniz garantiye almak istiyorsak eğer kendimizi bu koşuda bunu yapmak zorundayız. Örneğin 2 numaraya Ferit Yardımcı biniyor. Şimdi arkadaşlar 24 gün geçmiş. Son yarış ikinci. Daha evvel meydandan çıkmış bir at. Bu safkanı ben şimdi nasıl yazmayayım mesela? Yani mümkün mü? Değil. Yani mecbur yazacağız. 2 numaralı yaparsın aşkım. Burada yazılacak yani. 1 ve 6'yı yazdık. Yanına 2'yi yazdık. Şimdi 3 tane at oldu. Ben burada kalıyorum diyenler için bir şey demiyorum. Ama daha fazla yazmak isteyenler için arkadaşlar 8 numaralı Yaren At. Öncelikli 4 numaralı Canım Benim peşine. Gördüğünüz gibi onların da tabelaları ortada. Son yarışında 8. olsa da 7 numaralı Kurtarhan bile düşünülebilir. Yani burada isteyenler için 8 atı da yazabileceğiniz veya 6 tane 5 tane yazabileceğiniz bir oyun ihtimali var. Benim önerim 1-2-6. En geniş benim önerim 1-2-6 ama bu koşuda eğer bütçeniz el veriyorsa bütün atları yazabilirsiniz. İsteyenler belki burada 5 numara Ömer Ağa'yı yazmayabilirsiniz veya 3 numara yok, 3 numara da yazılabilir, potansiyel var. 5 numaralı Ömer Ağa haricinde kalan 7 atı yazabilirsiniz belki de. Yine hepsi de yazılabilir. Ya onu da yazayım bari yazmışken diye düşünebilirsiniz. Ama dediğim gibi benim önerim 1-2-6 burada arkadaşlar.
Ya biraz riskli ama biliyorsunuz ki ben hem daha düşük bütçeli kuponlara hem de daha geniş bütçeli kuponlara yönelik oyun önerisi verdiğim için burada. O yüzden ben burada öncelikle düşüğü ön planda tutuyorum. 1-2-6 diyorum arkadaşlar. En az oynanacak olan budur diyorum. 6. koşu 8 safkan start alıyor. Maiden 2 yaş İngilizler 1300 kum. Arkadaşlar bu koşuda benim önereceğim sizlere safkan 6 numaralı Matador Cemal. Bu safkanda burada rakip var mı? Bana sorarsanız yok. Tek geçilebilir mi kısmında biraz şüpheliyim. Çünkü onu birazcık zorlayabilecek 5 numaralı Kuman var burada. Yani 6 yanına 5 numara düşünülebilir. 6 tek atılabilir. Belirteyim onu, 6'yı tek atabilirsiniz. Teklerinizden birisi 6 olabilir. Veya bir tane tek atacaksanız o da 6 olabilir yine burada bu koşuda. 5 numarada yanına isteyenler için düşünülebilir diyorum. 7. koşu arkadaşlar 15 safkanın start alacağı, bolca safkanın koşacağı bir koşu. Şartı 3. 3 yaş Araplar 1200 kum pist yarışı. Arkadaşlar şimdi daha evvelki handikap 13'te söylediklerimin benzerleri burada geçerlidir. Tabi buradaki dişilere mahsus olsa çok daha net konuşurduk da erkeklerle birlikte karışık olduğu için şu anda bu koşu, yani bir de fazla at var. Tercih yapması zor olacaktır yine baktığınız zaman. Arkadaşlar şimdi son yarışı 3. gelmiş olan 1-2-3-3 şeklinde gelen 2 numaralı safkan Mini Uçan Bey bizim buradaki ilk önerimiz konumundadır. Rakip olarak Mini Uçan Bey'e 2 numaraya rakip olarak arkadaşlar 1 numaralı Kanha Ferit Yardımcı ile birlikte start alacak olan safkan son yarışı 6. gelmiş ama bir önceki yarışı galibiyet, daha evvel yine tabelalarla görüyorsunuz safkanı 1 numaralı Kanha'yı. 1-2 burada kesinlikle bulunacak olan isimler. 3 numaralı Deviran son yarışı 5. daha evvelki yarışı kazanmıştı. Onu da öneriyorum yine. Peşlerine başka at yazmak isteyenler varsa burada arkadaşlar daha artık bir şey söylemeyip serbest bırakmayı düşünüyorum. Özellikle 11 numaralı Seynehri gibi bir safkan mesela tercih edilebilir burada. Ekstradan yazmak isteyenler için. 1, 2, 3. 3 numaranın zaten ekürüsü de var, 13 numaralı İlva. O yüzden birazcık daha şansımızı da arttırabilir orada. 1, 2, 3 diyorum ben bu koşuda. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Zaten belirttiğimiz üzere İzmir videomuz da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.